Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Defne TOPCU kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Su Kulesi oynuyoruz. O zaman hiç uzatmadan videomuza geçelim. Anladığım kadarıyla arkadaşlar buradan böyle yapınca aşağı düşece- düşüyoruz. Ve orada enerji yazıyor. Su enerjisi yazıyor. Su enerjimiz yazıyor. Burada böyle hafif molalar var. seksen altı mesela elli falan enerjimiz olursa oraya gelip enerjimizi çoğaltıyoruz. Ben başladım bile. Şöyle. Bakalım sonuna kadar gidebilecek miyiz? Şu an enerjimiz iyi. Enerjim, ine, enerjimiz iyi. doksan dört. Şöyle, böyle. Şöyle gidebiliriz bence. Şöyle, şöyle. Tamam. Mola yeri ol var mı acaba ya? Biraz enerjim düşüyor. Şöyle. Ay düşüyordum. Tamam. Bayağı bir ilerledik ya. Çok iyi. Hiç mola yeri yok mu? Hı, şurada bir tane var. Var da var. Şöyle. Bayağı güzel gittik. Şuraya. <laughs> Çok değişik bir şey. Suyumuzu bitirdik. Şimdi kalkabiliriz. Enerjim yüze geldi. İyi, tamam. Şuradan Allah geçemedim. Ay. Deminki kişi burada öldü gitti diyecektim. Arkadaşlar yapabiliriz. Biz bunu başarabiliriz. Ay ters gidiyorum. Ay bir şeyler oluyor bana. Bir şeyler oluyor bana arkadaşlar. Bir şeyler oluyor bana. Lütfen tut. Ha? Allah'ım bin şükür tuttu. Checkpoint falan da yok arkadaşlar. Bu oyunun adı tam olarak galiba Susu Kulesi miydi? Öyle bir şeydi herhalde. Geldiğimiz yere geri düştük. Orada düşmüştük arkadaşlar. O yüzden biraz geriden başladık. Aga be.
Şöyle. Allah. Tamam. Burada biz arkadaşlar gitmiştik. Burada mıydı? <gasps> Gene gittik, gene gittik, gene gittik, gene gittik. Olamaz, olamaz, olamaz. Olamaz, hayır, hayır. Hayır, hayır, şurada tut. Tamam. Tuttuk, çok güzel. Çok güzel. Düşüyorduk ya. Oraya nasıl geçeceğiz hiçbir fikrim yok. Şuradan şöyle atlayabilir miyiz? Bence atlayamayız. Birinci atlayamayız. Birinci. Aa! Gene düştüm. Şimdi güzel oynuyoruz, tamam mı? Şimdi çok güzel oynuyoruz. Şöyle. Bu arada enerjimiz altmış ikiye düşmüş. Bir şey yapana kadar buradan bir gidemedik ki. Evet, suyumuzu fırlatıyor ve içiyoruz. Evet, süt mü su mu hiç anlamadım, bence süt. Evet, çok güzel bir şekilde suyumuzu aldık. Akanlar süt gibi şey, süt gibi, her şey süt gibi ama su. Şöyle, şöyle, şöyle. <gasps> Arkadaşlar bir de öbür tarafından gitmeyi deneyeceğim. Gerçekten çok sinirimi bozdu. Gidemedim bir türlü oraya. Bazı izleyenler ben onu yaparım ne kadar kolay diyordur ama bence kolay değil bana göre. Şöyle. Böyle. Allah. Allah. Hayır, burada perde burada düşemem ha. Şimdi burada deneyeceğim. Hayır ama ya. Ama ya. Oraya geçebilirim. Geçebilirim. Ben kendime inanıyorum. Ben kendime inanıyorum. Böyle kuleli oyunları hiç sevmem arkadaşlar ben. Bence şuraya bir gidip enerjimizi alalım arkadaşlar. Suyumuzu daha doğrusu. Zile basıyor. O oradan gönderiyor suyumuzu. Biz de içiyoruz. Masaya koyuyoruz ve gidiyoruz. Kaçıncıyım hiçbir şekilde bilmiyorum. En sonuncu da falanımdır. Neredeyim ben? Heh. Buradayım. Buradayım. Kaçıncıyım acaba?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekizinciyim. Bu kadar kişiden burada olmak sekizinci. Burada olmak değil gerçi. Paramız sekizinci. On. Aa, bugün konuşamıyorum ben. Şimdi. Ama. Yeter ama. Yeter ama. Yeter ama. Bak onu ya. Ha. Desenize baştan ama. Ama yani. İki saattir onu yapmaya uğraşıyorum. Çarpı olanlara basacakmışız. Burada düşersem gerçekten. Şöyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bence yaptık. Bana buraya kadar gelmek yaptığımızın bir resmidir. Yolluyoruz suyumuzu, içelim suyumuzu. Ve suyumuzu çok hızlı bir şekilde dikiyoruz kafamıza. Ah. Heh. Şöyle buradan, buradan, buradan. Hadi. Yapabiliriz, yapabiliriz, yapabiliriz. Hadi. Şuradan gidelim. Şöyle gidelim. Evet. Çok mu zor burası? Ha. Tamam. Geçti. <gasps> Düşecektim. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar nasıl yapacağız? Gidiyoruz gidiyoruz. Hayır, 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 hayır. Hayır, güzel. Tamam, tamam. Gitme, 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 gitme. Yapabilirsin. Hayır, inanıyorum ben sana, inanıyorum. Ya, en başa gidemezsin, en başa gidemezsin arkadaşlar. En başa gittik. Kuleler gerçekten, bu kule oyunları çok zor. Aşırı. Bir yerde ölünce en başa gidiyorsun ama yani. Şuraya da getiririz, geçiririz, geçiyoruz. Zile basma olayı çok güzel. Hadi bakalım, kolay gelsin. Acaba susuzluğumuz bitince ölüyor muyuz? Hiç bilmiyorum. Hiç bilmiyorum. <gasps> Neden ittiniz beni? Neden ittiniz beni? İtme beni bak, bu kız itiyor.
Şu çarpı olanlara basacakmış arkadaşlar. Yeni öğreniyorum. Enerjim doksan bir. Güzel. Şöyle. Hii! Düşüyordum. Hii! Tamam. Tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Bu da tamam. Şunu olmasını bekleyelim. seksen. Bakın. Neden oturamıyorum biliyor musunuz? Ne zaman gelecek uyarı? Uyarı gelmiyor. Bakın. Ha. Su içmeniz için seksenden aşağı olmanız gerekiyor. Oo, buna Slender mi dersiniz, Emo mu bilmiyorum hiçbir şekilde. Şöyle bekliyor. Koltukta sabahlıyor arkadaşlar. Buradayım mı? Tamam. Tamam. Çok güzel su içiyoruz gerçekten. Aşırı güzel. Neden çıkamıyorum ha? Su su. Aa, bir şey yazıyor. Okuyamadım. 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 Ay, ay düşüyordum. Ha. Düşmeyelim, düşmeyelim, düşmeyelim. Düşmeyeceğiz. Hiçbir şekilde düşmüyoruz. Değil mi? Düşmeyeceğiz. Arkadaşlar bir dakika. Ücretsiz hediyelerden alarak alamadım. Bunlar ne mesela? Robux'lu. Bu da mı Robux'lu? Bu da Robux. Evet. Şöyle. Allah, Allah, Allah. Şimdi işte burası. Nasıl geçeceğiz burayı? Hii, nasıl geçti öyle? Ya. Hmm, heh. Sonunda düşersem bu da çok kötü olur. Tamam. Ay arkadaşlar. Gidiyorduk. Tuk tuk tuk. Şu ana kadar güzel gittik bence. Ne kadar şey değil, bakar mısınız? Çok az aşama kalmış. Şuraya bak gidelim. <gasps> Arkadaşlar. Düştüm, gittim. Neyse, tekrardan başladık. Bu sefer bütün taktikleri öğrenip öğrendim diyorum. Buraya burada boşuna durmayacağım. Boşuna beklemeyeceğim. Şöyle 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 gidelim. Şöyle böyle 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 böyle. Bu sefer hızlı gidiyoruz. Güzelce. Tamam. Buradan da şöyle. Böyle. Şöyle de böyle. Böyle de şöyle. Böyle. Orada şu an bekleseydim çok beklerdim. Şu an daha seksen üç çünkü. Şuraya kadar dayandım. Bir çarp boyunca kadar. Daha fazla da giderim ama ben alacağım, yapacağım. Suyumuzu çok hızlı bir şekilde saniye bitiriyoruz. Saniyede bitiriyoruz. Hadi bakalım. Düşecektim. Şöyle. Tamam, bu da böyle, bu da böyle. Burada çarpılı olanlara gideceğiz. Tamam. Bir kız aşağıya düştü. Benim şu an kaç elmasım var? Görükmüyorsun. Ha, şuradayım. Ha. İyiyim. Kaçıncıyım? bir, iki, üç, dört, beş, altıncıyım. Çok iyi. Şöyle gri ve beyaz kullanmışlar. Allah. Hih. Allah. Tamam, burada gidelim. Burada bir tane resim var. Bakın, çok tatlı. Şuradaki postere bakın. Çok tatlı. Demiyorum. Gidemiyorum. Ha. Gidebiliyorum artık. Şöyle böyle. Böyle. Evet.
Çok güzel gittik. Hii. Hı, tamam. Şöyle. Tamam, kolayca. Aa, sıkıştım. Sıkıştım. Hayır. Hayır, sıkıştım. Of ya. Yardım. Bir şey yapıyorum. Bir şey yapıyorum. Arkadaşlar İngilizce mi yazıyor? Hiçbir şey anlamıyorum. Hiçbir şey anlamıyorum. Bir şey anlamadım. Hiçbir şey anlamadım gerçekten. Şöyle. Şuraya gitmeyeceğim. Şöyle acaba yeter bence. Yeter bence. Bence yeter bence yeter bence yeter. Şu ana kadar gitmiştim. Gene gideceğim. Şöyle şöyle gene gideceğim böyle böyle. Bu ne muz? Ne alaka? Muz aldık neyse. Bir işe yaramıyor ama yine de. Bak burada mı düşmüştüm? Hii, gene sıkıştım. Ah gene sıkıştım. Hayır, hayır. Çok iyi bir insanım. Dım dım dım. Aa, sıkıştım, sıkıştım. Muz bir git elimden. Yardım edin. Kaldım. Bari öleyim arkadaşlar. Şöyle, evet. Evet. Oralarda bir daha öyle gitmeyeceğim arkadaşlar. Söz veriyorum gitmeyeceğim. Şöyle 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 gideceğim yani. Artık. Hep oralar beni öldürdü. Mutsuz o zaman. Tamam. Bence gene de iyi ilerledik. Gene bir tane daha muz buldum. Aa, tar olmuş bu. Muz tarana fark eder.
Hadi bakalım. Evet. İşte geldik, buradayız. Biz işte usta değiliz. Değiliz. Hadi. Şöyle yapacağım. Heh. Buna, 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 buna. Tamam. Çok güzel geldik. Çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel, çok güzel ilerledik. Güzel ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel ilerliyoruz. Evet. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Aşırı güzel, aşırı güzel. Şuradan gideceğim. Şöyle. Arkadaşlar burada siz de kanala abone olmayı unutmayın. Ha bak. O ana geldik. O ana, hayır düşmek istemiyorum. Güzel yerde düştüm. Hayır, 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 hayır. Bir daha deneyeceğim. Bir an hapşırasım geldi. Hayır, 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 takılmadım, takılmadım, takılmadım. Tak, sen takılmazsın. Sen, sen takılmazsın, sen ha düşmezsin sen. Arkadaşlar, hayır, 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 canım gidiyor. Üst üste çok şey yaşadık. Of ya. Ama of ya yani, yani. Of ya. Çok kolay bir parkurda on kere öldüm ya. Bu ne? Armut. Armut, muz, kel marmut işte. Arkadaşlar armutun tipine bakın gerçekten yani. Eco. Ecelin durdu. Ecelin, Ecelin. Şöyle. Şöyle yapıyoruz ya. Yapıyoruz ya. Yapıyoruz ya. Tamam, tamam. Bu da tamam, bu da tamam. Kaç kere tamam dedim. Düşüyordum.
Ben artık su değil de süt diyeceğim yani. Gerçekten. Matcha ne ya? Arkadaşlar ya. Ekşi oraya kadar dayanır arkadaşlar. yetmiş dört şu anda. Oho. Dayanır oraya kadar. Şöyle. Bence güzel. Gidiyoruz, ilerliyoruz. Gidiyoruz, ilerliyoruz. Tamam. Tamam. Çok güzel geldik. Çok güzel geldik. Çok güzel geldik. Aşırı güzeliz. Gene su içeceğiz. Bir kelimeyle zaten suyu bitiriyor. Aha, çıkamıyorum diyecektim. Tamam, burası şöyle böyle. Hih. Arkadaşlar şimdi takılmadan, takılmadan gideceğiz. Takılmayacağız. Allah'ım sen bir geç, sen geçsene. Hayır, hayır, hayır orada hayır. Çok şıktı ama canım, çok sık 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 dım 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 dım. Hadi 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 yapabilirsin, yapabilirsin, yapabilirdin, yapabilirdin. Burada yaptık artık, yapacağımız bir şey yok. Şöyle. Çok fazla öldük arkadaşlar ya. Tamam, tamam, tamam. Suyumuz bitince ölüyor muyuz? Onu çok merak ettim ya doğrusu. Hiç su almadan gideceğim. Su falan filan almadan gideceğim. Tamam. Bayağı bir ilerledik diyecektim ki. Maşallah dediğim üç gün yaşamıyor arkadaşlar. Ya canım gidiyor. Of of of.
Bugünlük parkurumuzu, şu kadar parkurumuzu tamamlayamadık. Biz yarısına geldik. Yavaşça videomuzu bitirelim. Kanalıma abone olup like atmayı, tintine basmayı, yorum yazmayı, istek videosu atmayı unutmayın. Görüşürüz.